Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videom Etsy'den ilk siparişimi aldım. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu benim için ilk oldu. Yani anlatamıyorum çünkü çok iyi. <laughs> Yani benim 2024 hedeflerimden bir tanesi Etsy'den sipariş almak. Genelde sipariş geliyordu. Ama ilk ürünleri çok yüklediğinizde dolandırıcılar varmış ve ben bunu bilmiyordum. Daha önceden çok hani mutlu olmuştum. O siparişimi aldım falan demiştim. Ama meğersem değilmiş. Hüsrana uğradım. Ama bu sefer çok araştırdım ve gerçekten ilk siparişimi aldım. Kanada'da. Şu an siparişim hazır. Kargoya götüreceğim. Çok heyecanlıyım. Nasıl olduğunu anlatıyorum. En başa dönelim. Ben film izliyordum. Ve hiç bildirimlerim geldiğinde hemen direkt kaydırıyorum ya da hiç bakmıyorum. O gün de sahura yapacaktım ve kalktım yataktan. Sonra neyse telefonumu almaya gidiyordum. Bir gittim. Orada Etsy bildirimi var. Ben şok. Normalde işte favoriliyorlar ya da ne bileyim Etsy'nin dolandırıcı mesajları geliyor diye düşündüm. Sonra kadının fotoğrafı falan var. Dedim ki galiba bu gerçekten ilk siparişim. Sonra hemen içine girdim falan, bir baktım. Evet, işte o ilk siparişimi aldım. Stephanie diye bir kadın Kanada'dan almış. Ay çok mutlu oldum. Hala ilk günkü gibi hatırlıyorum. Pazar günü aldım bu arada. Gece 4'te aldım. Ama bilin bakalım sıkıntım neydi? Benim o ürün elimde kalmaması. Ve ben pazartesi sabahı full her yere toptancıları gezdim. Toptancılara yazdım. Kimsenin elinde o ürün kalmamış. Şimdi ben ne yapayım? İlk siparişimi iptal etmek istemiyorum. O yüzden de herkese sordum yani. Başka yapacak bir şeyim yok. <laughs> Sonra ablamın bir arkadaşı vardı iş yerinde. Daha önceden de o küpeyi ona satmıştım. Ve onların orada da bu toptancılardan varmış. Zaten arada da oraya bakıyor. Bana da bilgi veriyor. Bak bunlar var filan diye. Ondan sonra oraya baktı ve gençler orada varmış o küpe. Ben bir sevinç, bir mutluluk. Oh be şükür dedim, siparişimi göndereceğim yani dedim. <laughs> Öyle yani. Sonra ürünümü arkadaşım aldı işte, ablamın arkadaşı aldı. Bana getirdi sağ olsun. Şimdi de kargoya gideceğim. Birazdan açılmış videosunu göstereceğim size. Ay o kadar heyecanlıyım ki hala atamadım.
Şu anda tikleyeceğim 2024 şeylerimden bir tanesini. İşte bu kadar da size de anlatmak istedim. Bu arada kargo sürecini hiç bilmiyorum. İnternetten çok araştırdım. Her yerden fiyat listesi aldım. Ama şöyle ki gerçekten şimdi euro cinsinden bakıldığı için çok fazla çıkıyor kargo. Ben de kargoyu kendim ödeyeceğim. O yüzden fiyatlarını arttırmıştım Etsy'de. Şimdi PTT'ye gidiyorum. Orada ne kadar bilmiyorum. Ona göre bir şey yapacağım. Size de bilgilendirme yaparım. Olmadı bir tane internetten bulduğum bir yer var. Sabah konuştuk. O yüzden yani PTT olmazsa çok fazla derse normalde en son 17 dolar, 17 euro çıkıyordu. O yüzden de bilmiyorum. Birazdan size haberdar ederim. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, burada işte o meşhur bulamadığım küpe. <laughs> Ona koydum. Kırpık koydum ve yanında küçük böyle güzel bir anahtarlık koydum. Kart vizitimi koydum. Güzelce ne kapattım. Gelecek sticker'ım ve teşekkür kartım. Ve ayrıyetten küçük bir not yazdım ilk siparişim olduğu için teşekkür ettim.